Ok atıyorum.
Solda biri. Sola bakıyorum ben de.
Baran smoke şey kullan.
Sağ.
En arka.
Plante smoke attım.
Viper Molotov'u unutma.
Plante smoke attım.
Atamadı.
En arka sol.
Platform adam.
Sol çıktı.
Viper platform.
Sol. iki iki.
Smoke'tadır.
iki. O da o da o da.
O da orada, o da orada.
Viper'da yetmiş vurdum.
Çöz çöz.
yetmiş vurdum.
Oturdum ben, oturdum oturdum.
Platta.
Bitliyor.
Nice!
Nice.
Nice!
Let's go lan, helal lan.
That's it boys.
Süper.
That's it, nice.
Girdi girdi.
Nice oğlum, kuruyor.
Batu döndüm.
Tamam.
Flash'ım var hala.
Vuramadım.
Baran attım flash.
iki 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 iki.
Kör kör kör.
Öldü bir.
Bir tane daha, o da orada Baran.
Bomba.
Side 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 sağ direkt. Önünde Baran, solunda direkt, solunda direkt.
Vuramadım orada.
Crossluyum ben de.
Ee, vuramadım.
on saniye.
Sana peek atıyor Batu.
Ben de.
Nice oğlum.
Nice.
Nice.
Bana atamaz oğlum pek chill.
Dönsene, rotasyon ver.
Solumuza smoke attım abi.
Win.
Rotasyon ver.
Smoke attı.
Oraya bir
Geliyor geliyor, double
Window dikkat.
kalabalık oynayın.
oradan geliyor. Ulti açtı. Öldü bir. Side'dalar, Viper ultisi var.
Ok atacağım.
Ark arkanıza dikkat et.
Sağımıza dikkat edin.
Öldü bir tane daha.
Bakıyorum.
Mini gelir. B'den gelemez, mini
Bakıyorum.
Öldü Viper, geri çıktım, reload atıyorum.
gelir. Nice.
Ulti geldi.
Ulti attı.
İki, iki side, iki side, iki side back sağda, side sağda.
Gel double door gel yanıma.
Geldim.
Ben de C T'ye gidiyorum.
Hızlı çıkacağım Turko gel.
Sağa kuruyor.
Ultim var bu arada.
Bir can, bir can Brimstone.
Nice oğlum.
Bir can,
Birim.
Batu oyna.
back sağda.
Batu oyna.
Oynuyorum. Bekle.
Mermi değişiyorum.
Nice.
Nice oğlum.
Ben çözüyorum kanka.
Al bebeğim.
Oğlum çok iyi lan, helal lan.
Smoke geldi be.
B önüne smoke at. B önüne smoke at.
Yok abi yok, smoke yok, flash'ım var ama.
Pikliyor, pikliyor.
Burada yakın.
Nice.
Nice oğlum.
Öldü.
Brimstone da buradaydı.
Öldü.
Nice.
O da orada, o da orada, o da orada. Bravo oğlum.
Nice oğlum Melih.
Nice power.
Helal lan.
İki kaçırdım.
Sağda mı solda olabilir mi?
Smoke'lar.
Öldü bir. Flash attım longa. Kör, o da kör, çıkamaz galiba.
Körüm kanka.
Çıktı. Nice.
Öldü bir tane long.
Öyle biri.
Nice.
Peek attım.
Bir tane daha.
Nice oğlum.
Nice.
That's it boys.
Çok iyiyiz lan.
Let's go lan.
Bittiler kanka.
Nice oğlum. Nice.
Çok clean'iz, çok clean'iz. Let's go.
C C Turko. Bizde alaka aynısı.
Smoke'larım hazır. Atabilirim şu an.
Sağ boş. Solda yakın.
Side.
Attım smoke. Heaven'a da atıyorum.
Ok attım.
Hemen sol köşeye dikkat.
Backside'a flash attım.
Smoke geldi. İki. Flash bekliyor.
İkisi de kör, ikisi de kör, ikisi de kör, ikisi de kör. Go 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 go. Gel iki side, iki backside, iki backside, iki backside. Nice.
Al bombayı.
Viper.
Geldi.
C T çıktı. Nice.
Nice.
Nice oğlum.
Bir tane daha.
Öldü.
Nice. Sonuncusu mid.
Bakıyorum.
Nerede lan?
Mid.
Mid'deydi. Nice G C.
Nice.
Let's go. Turko.
So clean.
Biz seninle bitirim kiliyiz be kanka.
Oğlum siz bu oyunu bitirmişsiniz ya.
<laughs>
Salın.
Peşin satan oturuşu diyorum ya. Peşin satana var ya fotoğraf. Aynı öyle maç izledim. Çok iyi.
Ben main'e bakıyorum.
B-Link'ten silah alacak ya kanka.
Net info.
Phantom var mı?
Berinte yok yok, bende Spectre
Yok yok.
Spectre'sı bakan.
vardı.
Bende de Spectre vardı kanka.
Bekle.
Keşke Ghost'a devam etseydim.
Aha. Mid.
Silah aldı. Şerif aldı. Sağ duvarda mid. Baran vurdu onu. Bravo oğlum sana.
Nice oğlum.
Ay.
Titretiyorsun falan mı oğlum?
Kanka burada öyle ya, vuramıyorum yoksa.
En iyisi.
Sijon
Mantıklı.
Heaven'a ilerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum.
Heaven alt oldu. Lane yok, lane yok.
kapıyı kapıyı kapatırsın biri.
Kapatacağım, kapatacağım, kapatacağım.
E, sağ sağ üst.
Ee, sağ, sağ üstte, sağ üst, sağ üst.
Sağ üst.
Nice.
Öldü.
Öldü.
Kur.
Sakin.
Heaven'a crossluyum. Ben de cross'u kalabilirsin.
Bu.
Taret koydum.
Mi?
Taret kontarlı pikler misiniz? Nice oğlum.
Bravo oğlum.
Nice. Öldü bir. Batu yardım edemiyorum.
T T.
Ya kanka. Dedim ya.
Bir can, bir can. Ona bir can market. Market yok, city, city, city. Sol galiba.
Tutluyorum.
Nice.
Kanka.
Oğlum. yetmiş sekiz seç.
Bir tane daha.
Öldü biri.
Nice.
Ok
Lane
Lane, lane, lane.
attı.
sağ, lane sağ üst.
yetmiş sekiz vurmuşum.
Pikliyorsa heal, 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 heal.
yetmiş sekiz vurmuşum.
Türko heal.
Bekle.
Atladı.
Atladı.
Nice.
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 Helal lan.
Bu kadar oğlum.
Allah belanı vermesin, orada el mi verilir?
Atacaksın oğlum. Orada yine atacaksın.
Ben böyle sage öğrenmedim.
Çok iyi oğlum.
Eline koluna sağlık.
İstedikleri round. Hepsine yetmiş sekiz yetmiş sekiz vurmuşum var ya. <laughs>
Değil diyor ya, adam dibimde la, öpüşüyoruz adamla.
Rahat olsan geçemez bu oğlum.
Batu geç çok tarta.
Batu kaldıracağım, oynayacağız.
Ok atıyorum onu. Yedi.
Aha yedi. Öldü.
Nice oğlum.
Heaven çıkmış olabilir bak. Heaven sarmaşık.
Batu
Ulti
Ya ya.
koş.
attı side'dan.
Geliyorum. Ok atacağım. Öldü.
Nice.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Kırın ultiyi, ultiyi kırın. Heaven'da A P var, alsana onu.
Olsun yine
Aldım, aldım, aldım.
Nice oğlum.
iyi oynadık yine, iyi iyi.
Çok iyi. Nice call.
Güzel güzel ultiyi kullandılar.
Taret attı üç burası.
Tamam, atamazsa
Kırdım tabii.
dört.
dönecekler.
Öldü.
Tamam
Eren
Döndüm, döndüm.
dönecek.
smoke at.
Atıyorum. Attım.
B dönecekler.
Lan yanlışlıkla tepe attım. Baran görebiliyor musun?
Tamam dönemezler daha. Bekle.
Bir tane daha, bir tane daha main.
Amin amin amin.
Bu ne ya?
Oynuyorlar.
Oynasın bırak.
Heaven atladı.
Heaven'da adam lan sanki.
İki.
yüz iki
Side.
İki.
vurdum. otuz beş vurdum Reze'de.
Ultisi var.
Raze ultisi var kanka, tek tek oynayalım.
Gelsene short. Okey.
Sen short git, ben Heaven oynayayım.
Okey.
Biri kırk can zaten.
Kapıyı kapattı. Site'e geçti.
Sayda geçti kapı.
Kanka kır kapıyı, oradan oyna Batu.
Kırdım kırdım.
Kırdı kırdı kırdı. Heaven altı olabilir belki.
Biri cende kanka.
Heaven altı altta, tam altınızı açtı.
Tam bekle.
Birebirsin.
Nice!
Nice.
Helal oğlum sana.
Heaven'da A P. Bir tane daha
Yok
Heaven'a gidiyor C T.
arka. iki değil.
biri öldü, biri öldü.
Öldü.
Nice oğlum.
Arka biri.
Sen ne? Pikleyin, Heaven'a pikleyin, Heaven'a pikleyin.
Heaven geliyor, Heaven geliyor Turko.
Dink attım, dink attım.
Öldü.
Nice oğlum.
Nice.
Sonuncusu arka.
Heaven'a bakacağım.
Arka üste bakıyorum.
Ben de bakıyorum Heaven'a.
Üste baksanıza kanka.
Bakıyorum, bakıyorum. Eren az sağdan bakarsan aynı angle'da kalırız.
Ha, nice nice nice.
Mid mi döndü lan?
Bilet'e döndüm ya.
Heaven, Heaven.
Vurur. Hangi even oğlum?
Pikledim ona.
Bura, bura, bura. Aa, pardon onu
Bir şey diyeceğim.
Nice.
söylemedim.
Bak. O... Aa.
Nice, nice. Hadi momentum bizde.
Batu Batu'dan Eren'e ben şey duydum.
Mid duydum. Bir dakika.
Ne diyorsun?
Ne duydun?
Ne oluyor oğlum? Bu ne anlatıyor?
Ne duydun oğlum?
Bu ne anlatıyor ya?
Kulaklığı ters mi takmış, ne yapmış?
Yok bir şey yok. Yok yok yok.
Sen onu yaptıysan ben K K atmaktan mı oyun
Ne yapacağım?
Voy voy voy.
oynayamam?
Voy. <laughs> Yok alakası yok ona.
Batu bakmıyorum ben. Smoke, smoke'um yokmuş.
Şurada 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 gideceğim onu.
Tamam kur. Gitme.
seksen. Bir heaven bir altında. üç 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 üç.
C T'yi arkalıyorum. C T'yi arkalıyorum.
Öldü biri.
üç orası.
Öldü biri.
Nice bir tane daha.
Öldü bir tane daha.
Nice.
Heaven.
O da burada bir yerde.
No armor. Bu kadar oğlum. Helal.
Eren şuradan giremez.
Batu bakıyorsan salacağım seni.
Bakıyorum.
Kanka ah be gözüktü mü o ka?
Koş de ulti attı.
Gelemez bakıyorum. Stun.
Sarstı beni.
Ok atacağım.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Sarı bir daha.
Pikliyor sarıdan.
Soldan pikliyor. Bakıyorum sola. Sola.
Yakın geldi. Nice.
Nice!
Let's go boys.
Helal lan!
Helal oğlum.
Koru.
Bir tane daha attı.
Öldü.
Saç.
Nice.
Tandı lan galiba Power. Nice.
Bravo oğlum.
Nice oğlum helal.
Eren sen bu boku yap. Baran bu boku yapıyorsun oğlum sen.
<laughs> Ya Allah kanka. Adamı bozmuşum, gördün
Beni
Ya Batu ya.
mü ne yaptığımı?
şaşırtıyorsun bak şu an. Beni beni şu an çok pis şaşırtıyorsun moruk.
Kalbini kırma adamın. Şaşırtmıyor seni.
Yani ön
Kanka hadi, hadi vurmaya devam edin de
on bir bir.
bravo.
bitirin hızlı şu map'i. Canım sıkıldı.
Türk Türko kardeşim gerildi.
Çok iyisiniz beyler.
Bebeğim sen sen niye gerildin?
Kanka hiç sevmiyorum map'i ya.
Bir, ma bir maç yenemeden kendimize gelemiyoruz ya.
Çok sıkıldım
Ruh hastasınız oğlum.
Olur olur.
oğlum ya map'te.
Hepiniz ruh hastası.
Öldü biri. İki öldü.
Bir tane daha Evan.
Kaçtı.
Nice oğlum.
Öldü.
Even.
Şey, Heaven galiba.
Nice oğlum. O da.
Even.
Öldü.
Nice lan size.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Herkes Terminator.
Bravo Türko.
Sağ ol kanks, manks, junks, manks.
C T.
C T'den geldi.
Kal orada, kal orada. Evan'a bak Eren. Melih çıkacağım kontağına.
Bakıyorum. Heaven.
O da orada geldi.
doksan dokuz vurdum.
Bakıyorum atlayamaz.
Yo, adam City'de. City'de adam.
Yok C T'ye atladı Baran'ın önünde.
City'ye düştü.
Öldü.
Nice.
Bravo oğlum.
Çok iyi kol, helal Turko.
Nice oğlum. Yapıyor bu boku ya.
Turko bir de kızıyor ya, ben onu seviyorum ya. <laughs>
Dönmüş.
Yakınlaşacağım sessiz.
Melih sarıya crossluyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçtı kaçtı kaçtı.
Ha. Hile beklememiz lazım kanka. Hile
Nice.
Nice oğlum.
beklememiz lazım.
Yakalandım ben de.
Ultisi var.
Süre yok.
Bastım.
Kanka hani ultisi var, basmanız lazım. yüz canlı basması lazım. Yarılı Turko.
Ulti atıyor. Yaraladık.
Başkası alsın bombayı.
Çözün lan.
Çözmeniz lazım. Nice.
Çözeceğim.
Nice.
Aldık aldık.
Çözdüm.
Nice.
Helal oğlum.
Nice oğlum.
Nice round.
Silah atsanıza bana.
Helal lan Melih. Çok iyi oynadın oğlum.
Eyvallah.
Ha.
Öldü biri.
Yazıyorum şu anda.
İki arka baktı. Bir, ta bir tane daha arka. Viper post plant bekletiyor. Nice. Viper arkada. Nice.
Oğlum Melih sen
Bravo oğlum.
Helal lan Baran.
adamsın lan.
<laughs>
Ben var ya
Helal lan, gitti çözdü.
Zaklıyorum sana ya.
Goats'ın moruk.
Bak.
Zaklıyorum sana.
Bak gittim smoke attım önüne ölmesin diye. Gitti çözdü kanka çocuk.
<laughs> Şuraya oturdum.
Manyak çocuk ya.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Kamiller sizi.
Jet'i de aldım kanka. Jet'i de aldım orada.
Kamiller sizi.
Bitti.
Baran yine aynısı. Baran,
Baran.
Evet evet iyiyiz iyiyiz.
Baran yine aynısı.
Drone açarsa
Drone mid.
Aa, arkası yok.
söyle.
Baran atmadı.
Bakıyorum oldu.
Öldü bir.
Bravo oğlum.
Nice oğlum.
Yat oğlum.
Drone açıyorum bir de. Midi işaretledim.
Aldım Baran.
Bakıyorum bakıyorum buraya Eren.
Bir de döndüm ben.
Git Eren git git git.
Tüp.
Tek aldım ben burayı.
Döndüm döndüm.
Kapatsana şu oğlum.
A girer.
Tüp giren öldü.
Nice oğlum.
Kapadı kapadı şu an.
Bit seç de midde.
Bitti hadi
Ben A push
Evet seçtim mutluyum.
hadi bitirin.
bekliyorum.
Tüp biri.
Yedi o. Bir tane daha attım.
Sen de B tarafı. Vuracağım onu çıkarsa.
A'ya gösterme.
Vuracağım onu çıkarsa.
Ay um.
A'ya gösterme.
Hala çıkmıyor.
Hala tüpte.
Çıkarsa vururum. Vurdum.
Nice oğlum. Bittiler.
Heal var mı?
Aa pipe. Adam pipe Batu.
A vardı bir tane.
Bir tane A aynen.
Ace alayım mı?
Site adam. Site sonuncusu.
Sağ sağ, diğeri de site, diğeri de site.
Nice oğlum.
Aa!
Nice.
Nice oğlum.
Elinize sağlık.
Bu kadar.
Oğlum beni <laughs> ya.
Bu kadar oğlum ya. Nice.
Siz kanka ya.
Beyler.
Nice.
Elinize kolunuza
<laughs>
Oğlum bak oyun oyun o kadar oyun o kadar basit ki kanka, biz zorlaştık.
sağlık. Seviyorum sizi ya.